Şehirde arkadaşlık kurmak hızlıydı. Bir davet, bir beğeni, bir kahve, İlişkiler sosyal medya hızıyla tüketiliyordu. Buraya geldim ve bir anda o hız kesildi. Tadilat bitti, soba yandı, yemek var ama kapı çalmadı. İşte köydeki en büyük sınavım yalnızlık. İnsanlar hep köyde komşuluk iyidir dedi. Ama kimse o komşuluğu kazanmanın bir bedeli olduğunu söylemedi. Köyde ilişkiler bir günde kurulmuyor. Onlar toprak gibi. Yavaş, derin ve güvene dayalı. Emine teyze bir istisnaydı. O bana bir kapı açtı. Ama diğerleri, onlar sizi uzaktan izliyor. Şehirli biri ne kadar kalacak, güvenilir mi, yabancı mısın, yoksa komşu adayı mı? Anladım ki şehirdeki para ve laf burada bir işe yaramıyor. Köyde sosyal para birimi, emek ve paylaşım. Yalnızlığı yenmek için benim adım atmam gerekiyordu. Büyük jestler değil, küçük bir kavanoz reçel, bir demet nane. Onlara ben buradayım kaçmayacağım demenin yolu buydu. Güveni satın alamazsın, onu inşa etmelisin. Artık kapım daha sık çalıyor. Çünkü yalnızlık yerini yeni bir şeye bıraktı. Sorumluluk. Köyde yalnız değilsin ama aynı zamanda onlardan sorumlusun. Köy hayatı size hızlı bir arkadaş çevresi vaat etmiyor. Size zor kazanılan ama ömür boyu süren bir komşuluk vaat ediyor. Yalnızlıkla mücadele en büyük içsel tadilattı. Peki siz yeni bir çevrede güveni nasıl inşa ediyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Ve bu yavaş tempoda ilerleyen hikayeye ortak olmak için takipte kalın.